Merhaba, ben Nazlı Şenay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Halloween hakkında bilgi vereceğim. Yani Cadılar Bayramı. All Halloween veya All Hallows Eve 31 Ekim gününde Azizler Günü'nden önceki gece olan bir gün. Batı Hristiyanlarının kilise yılında ölülerin, azizlerin, şehitlerin hatırlandığı gün. Batı Hristiyanları Romalılar, kilise yılı da İncil'de bulunan oruç günleri, dua günleri gibi günlerin olduğu yıl. Eski Hristiyanlıktan beri önemli günler o günden önceki gece verilen ziyafetle başlar. Azizler Günü dahil. Bu günler boyunca insanlar azizlere ve yakın zamanda ölmüş insanlara dua ederler. 13 Mayıs 609 yılında Papa Romalıların Lemuria Festivali'ni Aziz Mary ve bütün şehitlere adamıştır. Hristiyanlar Azizler Günü'nü kutlamak için pasta yapıp da dağıtırlarmış. Fakir çocuklar da ev ev dolaşıp pasta isterlermiş. Ve bu pastanın karşılığında da evin ölülerini dua ederlermiş. Cadılar Bayramı'nda şeker istemenin kökeninin bu olduğu düşünülüyor. Bazen de bu keklere haç işareti konulmuş. Bazı insanlar Azizler Günü'nde ellerinde lambalar da yürürlermiş. Bu lambaların kötü ruhlarına uzaklaştırıldığına inanırlarmış. Bazen evde lambalar yakılırmış. Bunda ölmüş olan evin akrabalarının evin yolunu kolay olarak bulsun diye yaparlarmış bunu. Hristiyan vaiz Sory Conte kostüm giyme inancını intikamcı ruh inancına bağlıyor. Bu inanca göre 31 Ekim gününde <clears throat> ruhlar, intikamcı ruhlara bir günlüğüne izin verilirmiş. İntikam alabilmeleri için onların düşmanları olan kişiler de onlara yakalanmamak için farklı birileri gibi görünmek için kostüm giyiyorlar. Kostüm şimdi pagan geleneklerinin Hristiyanlaştırılması olarak görülüyor. İngiltere'de Azizler Günü 1 Kasım'da kutlansa da bu azizlere ve kutsallıkları olmayan ölmüş insanlara da dua ediliyor İngiltere'de. Çünkü İngiltere 1500'lü yıllarda Katolik Kilisesi'nden ayrıldı. Ateşle yürüme, pasta isteme gibi şeyler Guy Fawkes gününe dönüştürülerek normalleştirildi. Bu Guy Fawkes <clears throat> 1600'lü yıllarda bir suçlu.
İngiltere meclisini havaya uçurmaya kalkışmıştı. Orta Avrupa ve İngiltere'de Samhain denen bir festival vardı. Hasat Festivali. Yılın karanlık kısmının yani kış kısmının başladığına inanırlardı. İnançlarına göre bugün de bizim yaşadığımız dünya ile ruhların yaşadığı dünya arasında sınır incelir ve ruhlar bizim dünyamıza geçebilir. Bilim insanları Hristiyanlık ve pagan yani çok tanrılı geleneklerin Hristiyanlığa aktarıldığını düşünüyorlar. 1800'lü yıllarda Amerika'ya olan göçlerden sonra aslında orada yaşayan Puritanların yani farklı mezhep hoş görmediği Azizler Günü Amerika'da da yaygınlaşmaya başladı. 1900'lü yıllarda Azizler Günü gelenekleri bütün Amerika'ya yayıldı. 1900'lerin sonu ve 2000'lerin başlarında bu gelenekler Avrupa ve Uzak Doğu'nun bazı bölgelerine de yayıldı. Avrupa ve Amerika'da çoğunlukla dinsel bir anlam yüklenmeden kutlanmaktadır artık. Yani herhalde yapılan şeyler hoşlarına gidiyor.